Şey yok baba.
Aman kızım çeneni sıkı tut. Sen yolda mısın, babaannenlerde misin şimdi?
Evet baba, Tontiş'imle bir şeyler atıştırıyoruz.
Öykü bak babaannenlere sakın lanetten bahsedeyim deme.
Ne oldu baba, kötü bir şey mi var?
Kızım sana dediğimi dinle. Sakın kimseye bir şey bahsetme.
Tamam baba, zaten öyle bir şey konuşmadık.
İyi tamam hadi ben kapatıyorum o zaman. Sen geldiğin zaman seninle özel bir şey konuşacağım.
Neymiş baba özel mesele?
Kızım şimdi bundan sana telefonda bahsedemem.
Baba ben tesisatçıya falan kanımı emdirmem. Canımı yolda bulmadım ben.
Kızım bunu şimdi telefonda konuşmayalım. Geldiğinde yüz yüze konuşuruz dedim sana.
Tamam baba ya.
Öykü baban ne söyledi ana?
Bir şey yok babaanne, seni çok öpüyormuş, bana da yolda gelirken dikkatli ol dedi.
Bugün burada kal kızım, gitme.
Baksana babaanne, babam izin vermiyor.
Ben konuşurum babandan, izin alırım, burada kal.
Tamam babaanne konuşuruz, daha buradayım nasıl olsa.
Kızım seni bir isteyen mi var?
Yok babaanne, onu nereden çıkardı?
Babana istemem filan diyordun.
Yok öyle bir şey babaanne, sen yanlış anlamışsın. Beni isteyen de yok, benim evlenmeye niyetim de yok.
Kızım zaten sen okumayı düşün, evlenmeyi de düşünme.
Tamam Tontiş'im, sen bunları boş ver, gel yemeğimizi yiyelim. Yesene babaanne, hadi soğutma.
Ne oldu Haydar? Öykü bir şey anlatmış mı?
Yok şükür anlatmamış. Ama beni çok korkuttu.
İyi bari bak, o kadar telaş yaptın. Ne oldu anlatmamış.
Yaprak ne olduysa anlatmamışı var mı? Bu laneti bilen herkes birer birer ölüyor. Bu işin şakası yok.
Aman Allah korusun canım. Ne senin ailen ne de benim ailem. Bu laneti bilmesin.
Baksana o gün olaydan sonra kardeşim Murat bile ne zamandır bize gelmiyor.
Murat zaten şehir dışındaydı canım. Geldi annemlere uğrayıp gitti.
İyi ama çocuğun başına bir şey gelmesin de.
Tabii canım, ne diyorsun sen ya? Allah göstermesin.
İyi bakalım ben şimdi bir duşa gireceğim. Biraz uzanacağım, kafamı dinleyeceğim. İnan karakolda kafam şişti.
Amir dedin. Başka ne konuştun?
Beni arayacaklarını söyleyip saldırar. Sabıkam falan yok. Adli sicil kaydım da temiz tabii.
İyi bari canım. Sen duşuna gir. Ben sana giyeceğin şeyleri hazırlayayım.
İyi olur iyi de şu Poyraz'ı da uyaralım. Çevresindeki kimseye lanetten bahsetmesin.
Olur olur canım. Sen merak etme, ben söylerim.
Cahildir o. Şimdi bir tane çocuğun birini anlatır. Yazık çocuğun da başına bir şey gelir. Kahroluruz.
Tamam dedim canım. Sıkma istersen. Gir duşuna, halledeceğim dedim.
Tamam yavrum be, Allah Allah. Bu kadın da bir sinir ya.
Nihal ben seni dışarıda bekliyorum, haberin olsun. Nerede kaldı bu kız ya?
Oo, kimmiş bu kız Poyraz?
Sana ne yapacaksın sen ya? Ulan bu Kur'an-ı Kerim'de de 6236 ayet varmış. Nasıl ezberleyeceğim ben bunları ya?
Zor mu geldi dersler Poyraz ha?
Ulan bebek çık git bak başımdan.
Bırak şu ağır abi ayaklarını. Seninle adam gibi konuşmak istiyorum.
Sen benim zihnimi bulandırmaya çalışıyorsun.
Bunlar hep o tesisatçının palavraları. Ona güvenme Poyraz.
Sana mı güveneyim? Yüzünü bile görmüyorum lan ben senin.
Benim bedenim yok ne yazık ki. Böyle plastik bebek içerisinde de ortalıkta gezemem herhalde.
Peki bedenine ne oldu? Tesisatçının bedeni duruyor.
Uzun mesele. Bir gün anlatırım. Ama sana dediğim gibi tesisatçıya dikkat et bak.
Sen kötülük ordusundan mısın peki?
Hayır, bizi kötülük ordusundan dışladılar.
Neden dışlandın peki?
Komutan Dragon babamın yerine ordunun başına geçti. Ve bizden korktuğu için bizleri ordudan uzaklaştırdı.
Vay, peki diğer kardeşlerim? Onlar nerede?
Bakıyorum da ağzından laf almaya çalışıyorsun. Bunları bırakalım da bizden konuşalım.
Konuşalım diyorsun ama hemen lafı değiştiriyorsun.
Bunları konuşmak için çok erken. Neyse ben gidiyorum.
Dur, nereye gidiyorsun? İşine gelmeyince hemen nasıl kaçıyorsun ama? Bu kız da beni ağaç etti kardeşim. Nerede kaldı ya?
Haydar oradan da uzak dur.
Ulan tesisatçı, sen beni yavaşlatmamış olsaydın ben belki de Sezgin'e yetişip onu kurtaracaktım.
Nereye kurtarıyorsun Haydar? Ben seninle konuşurken adam zaten ölmüştü.
Öyleyse bana neden söylemedin?
Öldüğünü söyleseydim şok geçirebilirdim. Kaldıramazdım. Ben de korkmanı istemedim. Ama sen ısrarla gitmek istedin.
Ne yapayım? Kimseye lanetten bahsetmesin dedim. Acaba birileriyle konuştu mu?
O an ben senleydim. Konuştuysa da haberim yok.
Peki bu Sezgin'in ölümünün lanetle bir ilgisi var mı?
Olmaz olur mu? Var tabii.
Kim peki? Anlatsana.
Anlatırım ama söylediklerimi kimseyle paylaşma.
Onu nereden çıkardın? Ben zaten bugün ağzımın payını aldım.
Ben varken zaten sorun yok. Benim koruma kalkanım altındasın ama ben yokken hepsi seni duyar.
Yok yok, kimseye anlatmam zaten.
Kötülük ordusu kuruyorlar. Başında da Dragon denen bir komutan var. Senin laneti bulaştırdığın özüne kötülük olan insanları bu orduya topluyorlar.
Allah Allah, peki bunlar bizimle mi savaşacak? Bizim etimiz ne, budumuz ne?
Hayır, bu savaş iyilik meleklerine karşı açılmış bir savaş.
Peki tesisatçı, sen hangi ordunun neferisin?
Ben şu an Araf'tayım. Kimsenin neferi değilim.
Peki olur da Öykü kanın emmesine izin verirse, sen de lanetten kurtulursan hangi orduya mensup olacaksın?
İşte o zaman iyilerin safında yer alıp kötülere karşı savaşabilirim.
Umarım tesisatçı. İşin aslına bakarsan seninle ilgili kafamda soru işaretleri var.
Farkındayım Haydar. Ama sen de zamanla anlayacaksın. Kim iyi, kim kötü.
Nasıl olacak bu bilmiyorum. Benim aklımda hala Öykü'de. İnşallah ağzını sıkı tutar.
Git al öyküyü oradan. Anne sıkıştırıyor. Öykü de ağzından bir şey kaçırabilir.
Sanırım haklısın. Şimdi uyumanın zamanı değil. Gidip Öykü'yü alayım ben.
Ben de gidiyorum artık.
Hani sen uyuyacaktın? Ben ses olmasın diye süpürge bile çekmedim.
Canım ben gideyim Öykü'yü alayım. Hem de bir annemi göreyim.
Sen bilirsin canım ama dikkatli git gel.
Tamam canım tamam. Sen de Poyraz gelirse sakın bir yere salma. Beni beklesin evde.
Tamam tamam. Oğlum bu da kim?
Nihal anne, Kur'an kursundan bir arkadaşım.
Ne? Kur'an kursundan mı?
Aynen anne. Hatta kız sınıf birincisi, bana ayetleri ezberletecek.
Gelin oğlum gelin, kapıda kalmayın da sen de şöyle köşede konuşacağım o zaman.
Nihal sen odaya geç, soyun dökün. Ne oldu anne, buyur söyle.
Ne soyun dökün diyorsun oğlum sen elin kızına?
Mecazen anne, kız rahat olsun diye.
Fazla rahat olmasın oğlum. Sonuçta burası onun için bir yabancının evi.
Anne, Nihal'le ben arkadaşız. Aramızda yabancı biri yok.
Oğlum ben seninle baş edemeyeceğim. Sakın bu lanetten de kıza bahsetmeyesin.
Biliyorum anne, Bekir abi bana anlattı.
Bekir de kim oğlum?
Tesisatçı anne.
Allah'ım ya, baban demişti de inanmadım.
Neye inanmadın anne?
Lanetliyle arkadaş olmuşsun.
Evet anne, ama o iyi biri. Gönlün rahat olsun.
Geç içeri oğlum. Şu kızdan ne öğreneceksin öğren. Sonra onu evine gönder.
Tamam anne, hadi sen bak işine. Nihal, sen hala ceketin üzerinde.
Çıkarayım mı?
Çıkar tabi. Hangi ayetten başlayacağız?
Bakara'dan başlayacağız.
Bakarız der gibi dedin ama.
Babaanne birini bekliyor muydun sen?
Deden gelmiş olabilir kızım.
Bakayım. Baba sen?
Evet kızım ben. Nenen nerede?
Burada baba.
Anne ne yapıyorsun sen?
İyiyim oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk anne. Ne var ne yok sende?
İyilik sağlık oğlum. Poyraz'da şey nerede? Yaprak nerede?
Geleceklerde de anne işleri var. Poyraz desen Kur'an kursunda. Yaprak evin işleriyle kafayı yemiş. Ben de Öykü'yü almaya geldim açıkçası. Kızım hadi hazırlan da çıkalım biz de.
Tamam baba.
Ne oldu oğlum? Ateş almaya mı geldi?
Yok anne ya, Öykü'yü alayım dedim. Bir de seni göreyim. Maşallah sen de iyisin.
Oğlum otur bir çay iç, acelen ne? Gidersin.
Baba çay hazır, istersen bardak çay iç.
Kızım sen gelsene benimle şöyle.
Buyur baba.
Kızım sen nenene bir şeyden bahsetmedin değil mi?
Yok baba vallahi bir şey demedim.
Aman bak kızım, bu işin şakası yok. Çok ciddi kötü şeyler oluyor.
Neler oluyor baba?
Şimdi burada söyleyemem sana. Bir çay içip yolda giderken konuşuruz. Hadi.
Tamam baba ben bir çay koyayım o zaman.
Anne sen ne yapıyorsun bakayım?
Gitti mi kız Poyraz?
Gitti anne, annesi arayınca.
Arasın tabii anası. Boş bırakmasın kızını.
Anne ayet çalışıyorduk biz birlikte.
Yalnız başına çalış oğlum. Ne o elin kızınla babanı kudurtacaksın sen.
Anne hiç güvenmiyorsun oğluna ya.
Ben erkeklere güvenmiyorum oğlum. Ateşle barut yan yana durur mu? Nerede görülmüş bu?
Durur anne. Hem biz Nihal'le arkadaşız. Öyle bir derdimiz yok.
Bırak oğlum bırak. Ben çok duydum bu lafları.
Tamam anne, sıkıntı yok. Gitti işte.
Bir daha olmasın Poyraz. İstemiyorum bu tarz şeyleri ben.
Of anne ya, bırak benim bir ayet çalışalım. Oo Bekir abi.
Poyraz, bakıyorum eve kızlarla gelmeye başladı.
Arkadaş abi yanlış anlama, ayet çalışıyorduk.
Tabi tabi, biz de zamanda bu yollardan geçtik Poyraz.
Var mıydı abi senin böyle arkadaş canlısı bir yanın ya?
Her zaman Poyraz.
Bekir abi, Öykü'nün kan verme durumunu soracaksan babam evde yok.
Biliyorum diyorum. Öyküyü almaya gitti babaannesinden.
Niye ki acaba?
Baban Öykü'nün boşboğazlık yapacağından korktu. O yüzden gitti biraz da.
Haklı da belli olmaz ablamın işi.
Ablamın günahını almalar.
Bak abi bugün camiden çıktığında yine o bebek Babil geldi.
La şerefsiz durmuyor ki.
İleri geri konuştu ama ben pek sallamadım.
İyi yapmışsın iyi. Zaten ben onu tenhada bir gideyim. Kıracağım boynunu.
Abi gözükmüyor ki, bir gözükse.
Poyraz, sen onlara karşı dikkatli ol. Ben lanetliyim, korkmuyorum. Ama sen insansın. Sana her türlü zarar verebilirler.
Aa, tamam abi, dikkat ederim.
İyi bakalım. Sen ayetlerin üzerinden geç daha. Ezberin kuvvetlensin. Ben buralardayım.
Bak kızım, bu lanet denen illetten kimseye bahsetme. Bilenler birer birer ölüyor. Önce Demet denen kadın, şimdi iş yerinden arkadaşım Sezgin. Dikkat etmemiz lazım.
Baba bunun nasıl lanet ilişkisi olabilir? Tesadüf olamaz mı?
Kızım, bu nasıl bir tesadüf ki benden laneti dinleyenler birer birer ölüyor. Hem zaten tesisatçı da beni onayladı.
Nasıl yani baba?
Kızım, bizim dışımızda olan, içinde kötülük olanları bir ordu var. Oraya katıyorlar.
Ne ordusu baba?
Kötülük ordusu kızım. Kötülerin iyilere karşı hazırlanmış olduğu bir savaş. Uzun hikaye açıkçası. Ben sana sonra anlatırım.
E baba sen nenemden korkuyorsun. Benim nenem de mi kötü yani?
Bilmiyorum ki kızım. Belki de iyilerin de canını alıyorlar. Sonuçta benim annemin can sağlığı önemli. Başka bir şey düşünemiyorum ki.
Tabii baba haklısın.
Öykü, senden ricam bu durumdan kimseye bahsetme. Arkadaşlarına dahi.
Baba nasıl bahsedebilirim ki? İnsana deli gözüyle bakarlar.
Aman ne bileyim kızım. Ben sana söyleyeyim de söylemedi deme.
Tamam tamam baba sen önüne bak da trafikteyiz, Allah göstermesin.
Tamam kızım tamam. Eve gidince konuşuruz madem. Ay, vallahi ya. Geç babacığım.
Baba nereden böyle?
Nenen nereden oğlum?
E keşke ben de gelseydim sizle.
Sen Kur'an kursundaydın oğlum. Ben de bekleyemedim.
Neyse sonra artık.
Aynen babacığım. Nenen de özlemiş seni.
Ha baba, annem söylemeden söyleyeyim. Kur'an kursuna bize bir tane kız geldi, haberin olsun.
Hayırdır oğlum? Kız niye bizim eve geldi?
Ayetleri ezberlemem için yardımcı oluyor.
Bak oğlum, o kız da dahil diğer arkadaşların da sakın lanetten bahsetme. Lanetten bahsettiğin herkes ölüyor. Bak benim arkadaşım Sezgin öldü.
Bekir abi söyledi baba. Beni bu konuda uyardı.
İyi bakalım. Ha eve de böyle kız getirip götürme, millet laf eder.
Baba kız Kur'an kursuna birinci ya, öyle bir kız değil.
Öyle ya da böyle oğlum. Millet bilmez. Sen yine de dışarıda çalış.
Tamam baba ya. Sen de aynı annem gibi düşünüyorsun.
Herife bak ya. Bir de trip atıyor.